Kanaldaki ilk videomuza hoş geldiniz. İlk videom olarak isminde de son, yani <laughs> last kelimesini bulunduran E'LAST'in albümlerini açmak istiyorum. Unboxing denemesi yapmam gerekiyor çünkü admin olduğum grupta çok yakın zamanda gelecek Seasons Greetings'lerimiz var. Onların açılışını yapmam gerekiyor geldiği zaman. Bu kanalda daha çok benim can çekişmelerimle <laughs> karşılaşabilirsiniz. <laughs> Evet, ben daha fazla uzatmayacağım çünkü uzattıkça batıyorum, uzattıkça saçmalıyorum. O yüzden başlıyorum. Şimdi burada Daydream albümünün Day versiyonu var. Burada da Awake albümünün Navy versiyonu var. İkisinden de tek versiyon aldım. Unboxinglerine baktım. Albüm açılışlarına baktım. Hangisi daha çok hoşuma gidiyorsa onu aldım. O zaman Daydream'le başlıyorum. Çok hoşuma gitti ve daha önce açtım ben bunları. Çünkü unboxing yapacağımı bilmiyordum. Yani böyle bir şey planda yoktu. Hatta dün açtım galiba. Hayır, dün açmadım. Dün hafta sonu. Cumartesi açmış olmam gerekiyor. Sanki cumartesi hafta sonu değilmiş gibi. Çok güzel. <laughs> Başlıyorum. Burada bütün fotokart ve postkartlar var. Ve şeyleri, sözleri de burada, şarkı sözleri, lyricsler. Şeyi çıkarmayacağım. CD'yi böyle göstereyim. Kıyamıyorum çünkü. <laughs> Şunu şöyle tutayım. Daha dik olsun. Ben bu albümdeki şey bitmişti zaten. Öteki versiyonu kalmamıştı K-Town For You'da. Her türlü bunu almam gerekiyordu. Ki ben bunu daha çok sevdiğim için hiçbir sıkıntı yok o konuda. <laughs> Benim için en azından. Ben bu grubu yeni tanıdım isim olarak. Kim olduklarını yavaş yavaş seçebiliyorum. Ve bu grupla kanala başlama nedenim de aynı zamanda başka videolarda da büyük ihtimal göreceğiniz hani can çekişmelerim dediğim sahnelerde grup tanımalarım olacak. Yani çünkü grupları tanıyamıyorum. İnsanları, üyeleri tanımaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. İlk tamamen öğrendiğim grup buydu. Yani başkaları tarafından ders olarak hani bu üye kim, bu üye kim diye. Hala karıştırmalarım oluyor. O kadar da olsun <laughs> bence. 2 hafta mı ne geçti bir grubu tanıyalı. Çok güzel. Kirlilik sanmıştım. Burada şeyler var. Yıldız koymuşlar. Wonyoung.
Aksesuarları çok hoşuma gidiyor. Şuradaki aksesuarları gösterebilir miyim acaba? Çan. Çan gibi. Evet, en çok karıştırdığım üye Rano. Nedense dakika başı karıştırıyorum. <laughs> Ve Bias'ın da büyük ihtimal Rano, hani tam bir karmaşıklık içerisindeyim. <laughs> Bu fotoğraf çok güzel. Bu fotoğraf aynı zamanda kapakla aynı gibi. Sadece çekim farkı var. Yine güzel girmiş burada. Hızlı hızlı çevirmek istiyorum hem de istemiyorum. Arada kaldım. Dün ben unboxing videosu izlerken biraz daha, bir tık daha hızlı çevrilmesini daha çok seviyorum. Hızlı izlediğim için. Çünkü bir şeyi almak, bir albümü almak için karar vermeden önce unboxing'i izliyorum. Eğer daha önceden satışa sunulduysa, hani pre-order değilse. O yüzden hızlı hızlı hangi versiyonu seçeceğime karar vermek daha çok hoşuma gidiyor. Evet, sanırım Wrecker'ımda Seungyeop olacak. <laughs> Ama hepsi çok tatlı. Karar veremiyorum. Gerçi karar vermeme de gerek yok. Hani hepsi çok iyi. Daha önce hiç duymamış kişilere kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani gidip bir dinleyebilirsiniz. Son çıkan şarkılarını da dinleyebilirsiniz. Bu birinci albüm, ikinci albümde daha çok şu anki hallerini görebilirsiniz şarkıları da. Şu anda Wonjun grupla beraber değil, yani grupta hala ama grupla beraber değil. Burada 7 kişiler. Aslında grup 8 kişi yani. Su altı fotoğrafları, hani tamamen su altında olmasa bile görünüş olarak çok hoşuma gitti. Su altı için aldım bunu. <laughs> Su çok güzel. Ay, çok tatlılar ya. Bu arada unboxing videosu çekmek çok zormuş. Belim ağrıdı şu anda. <laughs> <clears throat> İpin ardındaki nedeni bilen arkadaşlarımdan nedenini istiyorum. Çünkü merak ettim. Kesin bir şey vardır onun altında. Bilenleri yoruma. <laughs> Özellikle arkadaşlarım, bekliyorum sizi. Bak bak, yine ip. Yine ip. Mavi mi bu? Evet. Az önceki yeşildi. Seungyeop'taki de mavi. Aa, bir saniye, ben mi körüm o zaman? Yeşil. Tamam. Kör değilmişim. Sıkıntı yok. Amanın. Bak yine mavi. Neden o yeşil olan onlar mavi? Başka bir teori ortaya atıyorum ama alakası yoktur bence.
Bebiş ya. Keşke grupta olsan şu anda, yani bizimle beraber olsan. Ay. Thanks to bunların hepsi okunmalı aslında gidip. Aslında başka bir videoda da bütün bunların çevirisini yapmak çok mantıklı. Çünkü şu ana kadar kimsenin okuduğunu falan düşünmüyorum. Yani tamam okuyorlar kendi başlarına da. Credit, Chef Director. Arkası da böyle Sunrise. Evet, şimdi <laughs> fotokartlarını açıyorum. Ben bunu mahvettim açarken, o yüzden <laughs> arka tarafını göstermiyorum. Bantı mahvoldu. Ama zarfta sıkıntı yok. Zarf şu an yaşıyor hala. Oo, tam arkası dönük çıktılar. <laughs> Şansımıza. Bunlar stickerları. Duydum ki üyeler telefonların arkasına yapıştırıyorlarmış. <laughs> Neden yapıştırmayalım biz de? Evet, fotokartlar şurada dursun. İlk önce sözler. Da Rano Beycim. Romin. Aha, bu arada arkası. Sunrise. Chain. Wonuk. Girl. Wonjun. Bu çiçekler de çok güzel, bayılıyorum. Su altı. <clears throat> Şu ikisi sanırım boy olarak uyuşmayanlar. Bunlar postkartlar. Bunlar lirik kartlar. Yo, yanlış söylüyorum. Bir tanesi daha lyrics diye geçiyor. Sanırım bu da öyle geçiyor. Şu ikisi postkart. Evet, şimdi <laughs> fotokartlara geçiyorum. Fotokartlar çok güzel. <laughs> Hangisi ilk önce ben arkasını okuyabilir miyiz? Arkasını okumak isteyenler için açayım. Üyelerin ismi kesinlikle görünmüyor. Şu anda kesinlikle görmüyorsunuz. Tamam, Rano'yu sona bırakıyorum. Wonjun. <laughs> Ya çok tatlı. <laughs> Tamam Rano. Bebek ya. <laughs> Yemek yapıp içine koyacağım. Bunları yiyeceğim sonra. Evet. Daydream kenarda durabilir. Burası nasıl? Birazdan sanki yeri oynayacak gibi geliyor ama olsun. Şimdilik dursun burada. Tam durmayacak. <laughs> Görüşürüz. Awake version. Awake version değil. Awake albümü. <laughs> İkinci albüm. İkinci mini albüm.
Ben çok stres oldum. Kesinlikle yani <laughs> hiç benlik değil. Burada CD'miz. CD. Ben bunu süt damlası demeyi <laughs> seviyorum. Bunda da taç varmış diye hatırlıyorum. Evet, yalan söylendiğim. Tamam, bu yani. Bunda taç, diğerinde süt damlası diye. <laughs> Tam kesinlikle süt damlası değil o ya da bilmiyorum. Ben şu anda saçmalıyorum. Ne olduğunu <laughs> bilmiyorum. Bunun dokusu biraz daha sert ve dokunduğunda parmak izin kalıyor. Birazcık sıkıntı. Evet, bunda yan çekilmiş fotoğraflar var. Birazdan göreceksiniz. Ve kanser oldum onlara bakarken. <laughs> Dakika başı albümü çevireceğim o yüzden. Lyrics. Of. <laughs> Ben burada bırakıp gidebilir miyim? Monik. Yanlış şeyler yapıyorsunuz beyefendi. Hiç hoş değil. <laughs> Şu anda sayfa çevirmiyorum. Ben değilim bu. Evet. Neden böyle yan koyma işine kalkışlar kesinlikle bilmiyorum. Bunlar çok hoş, çok hoş. Vah. Yine aksesuarlar beni benden alıyor. Bunu yan çevirmek istemiyorum. Bence iyice açayım göründüğü kadar. Yejun. What is this? Bu ne? Ay. Oo, şu anda görüyorum. Beyefendi. Bu da ne? Ben daha önce açtığımda tamamen kendim bakmamıştım. Arkadaşlarımla açtığım için işte ekrana göstermekten malum koronadan yüz yüze yapamıyoruz. Kesinlikle aynı ilde <laughs> oturmadığımız için değil. Neyse bakamamıştım. Şimdi ilk defa bakıyorum ve kalbim yerinden oynayacak. <laughs> Oynuyor. Ay çok güzel. Bunun küpesini göstereceğim size Yop'un. Açalım şunu. Tam böyle araya göbekleri falan ya da suratları özellikle geçtiğinde, tam ortaya geldiğinde çok korkunç oluyor. Yani <laughs> komik komik sahneler ortaya çıkıyor. Benim üyelere niye bunu yapıyorsunuz? Wow. <clears throat> Romin, Romin, Romin. Geçen kardeşim odaya gelmiş diyor saçım nasıl olmuş. Ben diyorum Romin olmuşunu gösteriyorum hemen. Romin'in saçı çok değişik yani. Hoşuma gidiyor. Burada da bir mullet görüyorum. Seungyeop Bey'de. Hiç mulletlar çok hoş. Gerçekten hoş. Ay. Şimdi bu halkalar. Bu halkalar ne? Halkalar çok güzel. Bir de küpesi var Allah'ım ya. Hoşuma gidiyor. <laughs> Her fotoğraf değiştirdiğinde başka bir aksesuar ekleniyor. Burada kolyesi ekleniyor. Burada yüzüğü ve ikinci küpesini de görüyoruz burada. <laughs> Ah, şeyin ve yeni yeni geliyoruz sonunda. Biraz daha hızlı hızlı geçmek istiyorum ona gelmek için. Atlamak istiyorum. Uf, Rono. İnsan nasıl biası yapması gibi bey bakar mısınız? Yani bilmiyorum. Şu duruş, şu asillik. <laughs> Kesinlikle bebeklerim olduğu için ölmüyorum. Kesinlikle yani. <laughs> Cidden. Of. <laughs> Çok güzel. Şu duruş. Tam böyle bir rockçı tipi benim hoşuma gidiyor. <laughs> Keşke Wonjun da olaydı. Bebeğim şuraya. Şöyle. <laughs> Ekledim ben. Ben sayarım. Bırakayım hatta. <laughs> Evet. Burada da teşekkürler. Dikkatlice kapatalım. <laughs> Bunu açıyorum. Süt damlamızla beraber. Evet, bununkini mahvetmedim. Arkasını gösterebilirim o yüzden. Ay, fotokartlar arkaya doğru. Tamam. E'LAST. Oo, tam en üstte denk gelmiş. Bu göründü. Hayır. <laughs> Tamam, göstereyim. Seungyeop. Bunun alt tarafı mor görünüyor mu? Arkasına beyaz bir şey koyarak tutuyorum. Bunu fotokart albümünün üstüne koyayım. Evde böyle duruyor. Normalde albümümüzün içinde değilken bu beyefendi.
İkili ikili. Duo kartlar. Triple. Seungyeop. Aa. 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 Üyeler. Hepsi yok. <laughs> Şu anda bir üzülme yaşadım. Ama gidip de bebeklerim... Rano gelmiş, Rano. Peki o. Şu an hepsinin olmadığını fark ettim. Biraz üzüntü içerisindeyim ama aynı zamanda da mutlu, hani karmaşık bir şey. Şunu da şöyle. Bunlar böyle. İki tane aynı, ne demek yani aynı üyeden verirsin iki tane, ayıp. Neyse, mutlu olduğum tek şey, diğer tek şey değil, bir sürü şey var da bu üyelerin hiçbiri gelmedi. Ne Seungyeop geldi kart olarak. Yani tamamen 5 farklı üye çekmiş gibi oldum. O yüzden mutluyum. Burada da Romin ve Chain var. Evet. Tam da <laughs> düşe düşe durdum. İlk önce hangisi Romin'i döndürecekmişim onu hissettim. Böyle. Düzgün görünsün diye. <laughs> Chain çok tatlı. Evet. <laughs> Bu kadardı. Bunları böyle tutayım. Hadi lütfen 3. albümde de diğer kalan üçlüyü çekeyim. 3 kart olsun, onlar da ötekiler olsun. <laughs> Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla kesinlikle can çekişme videolarım gelecek. Yani bu bile bence can çekişme videosuydu. <laughs> Yanlış isim söylememek için yani söyleyeceğim diye çok korktum. Gerçekten çok korktum. <laughs> Umarım söylememişimdir. Evet, <laughs> beğendiyseniz teşekkür ederim. Görüşürüz.